Şimdi türevin devamında göreceğiniz, bunu yedinci ünite olarak göreceksiniz. Çok değişkenli fonksiyonlar var. Çok değişkenli fonksiyonların size iki tip sorusu gelecek. Bir değer koyup sonuca ulaşabileceğiniz sorular olacak bunlar. Bir de kısmi türev dediğimiz çok değişkenli de kullanılan, yönlendirerek size bir takım türev soruları soracak. Onlarla ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Şimdi karşımızdaki ilk soru tipi çok değişkenli bir fonksiyon için değer bulma sorusu olacak. iki üzeri x ve üç üzeri y diye tanıtılan bu fonksiyonun f dört iki değerini soracak. Bu dört ikinin de sizin için bilmeniz gereken şey ilk değer x'e, ikinci değer y'ye ait oldu. Dolayısıyla fonksiyonda x için dördü, y için ikiyi koyarak sonuca gitmeye çalışacağız. Evet, x yerine dört koydum. Y yerine de iki koydum. Dolayısıyla on altı artı dokuzdan cevabımız yirmi beş olarak bulunacak. Çok değişkenli fonksiyon da olsa değerleri yerine koyup sonuca gitmeniz bu soruları çözmek için yeterli olacak. Bakalım bu sefer üç değişkenli bir fonksiyon x, y, z üzerine bir fonksiyon verilmiş ve değer aralığı da bu şekilde oluşmuş. Eksi bir, iki, dört değeri kaçtır diyor. Tekrar ediyorum, bunlar sırasıyla x'in, y'nin ve z'nin değerleri olacak. Dolayısıyla x, y, z'leri yerlerine koyacağım. X ile z'yi çarp diyor. Yani eksi bir ile dördü çarptım. Eksi üç diyor. Y ile z'yi çarp. Y değerim iki, z değerim dört olacak ve bu ifadeyi sonuca götüreceğim. Çarptığımda ön tarafı eksi dört yapıyor. Burası üç kere iki altı, kere dört yirmi dört. Aradaki eksiyi de koyduğum zaman cevap eksi yirmi sekiz olarak geliyor. Cevabımız Adana olarak bulundu. Devam edelim. Bakıyorum fonksiyonum yine iki değişkenli. Bir de e eksponansiyel sayımız var. Üstel bir görüntü. Ve bu fonksiyonda f iki iki değerini istiyor. X'e de y'ye de iki değerini koyacağız. Dikkatli olacağız. dört çarpı x için iki. E üzeri x eksi y. Yani iki eksi ikiyi koydum. dört çarpı iki sekizi verdi. E'nin üstü dikkat edin yine kaç oldu? sıfır oldu ve bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman kaç edecek? bir edecek. Dolayısıyla cevabımız sekiz çarpı birden sekiz olarak bulunacak.
Evet, şimdi çok değişkenlinin değer koyma sorularını geçtikten sonra sınavda kesin çıkacağını düşündüğümüz sorulardan biri de kısmi türev. Kısmi türev, fonksiyonu çok değişkenli verdiği zaman hangi değişken üzerinden türev alacağınızı gösteren bir kısım. Dolayısıyla burada hangi değişkene göre türev almanızı isterse o değişken üzerinden türev alıyorsunuz ve o değişkenin ait olmadığı ifadeleri de sabit kabul edip ya da katsayı kabul edip aynen bekletip ifadeyi sabit değer olarak işlem alıyorsunuz. Şimdi önce türevi bir daha bir hatırlayalım. Mesela x üzeri dördün türevi. İlk türevi nedir bunun? Kuvvet başa geldi. Kuvvet bir azaldı. Bir daha türev alalım. on iki x kare. Bir daha türev alalım. yirmi dört x geldi. yirmi dört x'in türevi yirmi dört geldi. yirmi dördün türevi sıfır geldi. Biz az önce x'li değerlerin türevlerini birçok soruda kullandık. Mesela şimdi y'li ifadeler için, örneğin y üzeri üç için türev alacaksak aynı mantık buna da işleyecek. üçü başa getireceğim. Kuvvetini biraz azaltacağım. İkinci türev için tekrar kuvveti başa getirip üç ile çarpacağım. Kuvveti yine azaltacağım. altı y'nin türevi yine altı olacak. altının türevi de sıfır olacak. Dolayısıyla değişkenler değişse bile türev kuralı hiçbir zaman değişmeyecek. Peki kısmi türev nasıl işleme girecek? Şöyle işleme girecek. Sorumuz biraz beklesin. Ben birkaç temel işlem üzerinde bunu bir hatırlatmaya çalışayım. Evet. X kare çarpı üç y şeklinde bir ifade var. Bu ifadenin eğer sizden x'e göre türevini al derse burada üzerine çizgi atmayacak fonksiyonun. Fonksiyonun dibine bir tane x yazacak. İşte bu fonksiyonun dibine yazdığı x'in anlamı bu fonksiyonun x'e göre türevi al olacak. X'e göre biz bunun türevini alırken ifadeye şöyle yaklaşacağız. X'li kısmın türevini alıp diğer kısmı aynen katsayıymış gibi yanında bekleteceğiz. Yani burası iki x çarpı üç y'ye gelecek. İşte x'e göre türev böyle alınacak. X'in türevini aldım, y'yi yanında beklettim. Doğal olarak çarpınca toparlayınca altı x y buranın türev sonucu olacak. Şimdi bu ifadenin bir de y'ye göre türevini alalım. Fonksiyonun, yukarıdaki fonksiyonu y'ye göre türevini almak adına da şunu yapacağız. Her şey tersine dönecek. Y'li kısmın türevini alıp diğer kısmı aynen katsayıymış gibi bekleteceğim. Dolayısıyla x kare bekleyecek. Biz üç y'nin türevi için üç yazacağız. Ve y'ye göre türev alınmış olacak. Dolayısıyla burayı toparlarsak üç x kare bu ifadenin türev sonucu olacak. Başka bir görüntü yazalım. Şöyle bir çizgiyle ayıralım burayı. Mesela fonksiyonunu bize verdi. X kare çarpı y artı beş x. Devam edelim. Fonksiyonun desin ki bize x'e göre türevini al. X'e göre türevini al dediği zaman ilk ve ikinci ifadenin x'li kısımlarına türev uygulayacağız. Yani buranın türevi iki x yapacak. Y'yi yanına bekleteceğiz. Bu tarafa geçtiğim vakitse beş x'in türevi için direkt beş yazacağız ve ifade x'e göre türevlenmiş olacak. Şimdi aynı fonksiyona y'ye göre türev uygulayalım. Y'ye göre türev uygularken y'nin türevini alıp x'leri bekleteceğiz. Eğer bir ifadenin içinde, örnekse beş x'in içinde y yoksa bunu sabit sayı kabul edip türevine sıfır yazacağız. Evet, ilk ifadenin y'ye göre türevini alıyorum. X kareyi bekletiyorum. Y'nin türevi önündeki katsayı olan bir olacak ve x kare çarpı bire gelecek. Peki beş x'in içinde y var mı? Cevap yok ise buranın türevi her daim sıfır olacak. Yani içinde y olmayanın türevi sıfırdır y'ye göre. Mesela x'e göre türev alırken içinde x olmayan bir ifadenin x'e göre türevi her zaman sıfır olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. Evet, bu bilgileri verdikten sonra şimdi yavaş yavaş sorumuza geçelim. Bu soru bizden şunu ister. Fonksiyonun, dikkat edin dibine yazmış. X'e göre türevini alacağım. Sonra x ve y yerlerine iki ile üçü koyacağım. Başlıyorum. Fonksiyonun x'e göre türevini almaya. Başladım. X karenin türevi iki x verecek. Buradaki x y'li ifadenin x'e göre türevini alırken eksimizi koyalım. X'in türevi bir olacak. Y aynen yanında kalacak. Çarpan olarak bunu bekleteceğim. X'e göre türev aldım. İlk ifadeyi de oluşturdum ve x'e göre türev iki x eksi bir y'ye geldi. Şimdi kural ne? Fonksiyonun x yerine iki, y yerine üç yazarak sonuca götürmek olacak. ikiyi koydum, üçü koydum. Burası dört eksi üç. Cevap kaç verecek? bir verecek ve sonuç Denizli şıkkında bulunacak. Bakalım bir başka sorumuz. Yine kısmi türevle ilgili. X'e göre türev alıp değerleri bir ve biri x ve y değerine yerine koyarak sonucu bulmaya çalışıyor. O zaman tek tek x'e göre türev dolanıyorum. Dikkatli olun. X'e göre türev ilk ifade için konuşuyorsam üç x kare olacak. X'e göre türevledim. İkinci ifadenin, yani şuranın x'e göre türevi için iki x'in türevini aldım. iki yazdım. Y kareyi de aynen yanında beklettim. X'li ifadenin türevini al, y'li ifadeyi beklet. X'e göre türev alırken. Eksi. Şimdi bakıyorum. beş y'nin içinde neye göre türev alıyorduk biz? X'e göre. X var mı? Yok. O zaman bunun x'e göre türevi de yok. İçinde x olmayanın x'e göre türevi de olmaz. Aynı şey bir için de geçerli. Onun da x'e göre türevi sıfır gelecek. Yani ifade üç x kare artı iki y kareye geldi. X'e de y'ye de bir yazacağım.
Soruda o şekilde belirtmiş. birin karesi bir, üç ile çarpınca üç. birin karesi bir, iki ile çarpınca iki. Sorumuzun cevabı beş olarak gelecek. Evet. Kısmi türevde birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor türev anlamında. Evet, az önce e'li bir fonksiyonun türevini almıştık. Hatırlayalım kuralı. Neydi e'nin türevi? Üssün türevini alacağız. Sonra ifadenin kendisini yazacağız. Şimdi burada evet e'li ifadenin türevini alacağız ama iki değişkenli bir fonksiyon olduğu için kısmi türeve değinmiş. Demiş ki bu iki fonksiyonun, iki bilinmeyenli, iki değişkenli fonksiyonun x'e göre türevini alıp bana göster diyor. Dolayısıyla e üzeri xy ifadesinin x'e göre türevini alacaksanız kuralımız şu. Üslü ifade için üssün x'e göre türevini alacağım. Sonra ifadenin kendisini de yanına yazacağım. Üssün x çarpı y'den oluştuğunu görüyorum. X çarpı y'nin x'e göre türevi için x'li kısmın türevini alıyorum. X'in türevi bir geliyor. Yanındaki y'yi bekletiyorum. Dolayısıyla x çarpı y'nin x'e göre türevi bir çarpı y oldu. Üssün türevini aldım. Sonra ifadenin aynısını yanına çarpı olarak yazdım. Ve bu ifadeyi toparlarsak burası y çarpı e üzeri xy olarak gelecek. Cevabımız da A şıkkı olarak bulunacak. Evet, şimdi kısmi türevin ikinci mertebeden, yani üst üste iki defa alınmış fonksiyonunu ister bizden. Bu iki değişkenli bu fonksiyon için sıradan bunu görmemiz gerekiyor. Önce x'e göre türev, sonra da y'ye göre türev alarak ifadeyi şıkta bulmamızı istiyor. O zaman bizim yapacağımız ilk iş bu fonksiyonun öncelikle x'e göre türevini bulmak olacak. Başlıyorum. X kare y'nin x'e göre türevi iki x y olacak. Artı üç x y'nin x'e göre türevi üç y olacak. iki x y karenin x'e göre türevini alıyorsanız iki y kare alacaksınız. Yani iki x'in türevini alacaksınız. Öndeki eksiği de unutmadan iki y kare son ifadenin x'e göre türevini oluşturacak. Şimdi yapacağımız şey x'e göre oluşmuş fonksiyonun üzerinden y'ye göre türev almak olacak. Yani oluşturduğum fonksiyonun y'ye göre türevine başlıyorum. Evet. İlk ifadenin y'ye göre türevi iki x çarpı bir artı üç y'nin y'ye göre türevi üç eksi iki y karenin y'ye göre türevi ise kuvvet başa geldi dört y oldu. Ve ifade şimdi bu hale geldi. Biraz toparlayalım ve şıkkı bulalım. Burası iki x oluştu. Yanında eksi dört y olsun. En sona da artı üçü koyalım ve şıkkı direkt görmüş olalım. Cevabımız Bursa olarak gelecek.
Evet, yine ikinci mertebeden bir kısmi türev. Bu sefer değer koyarak sonuca gitmemizi istiyor. X'e göre, akabinde y'ye göre türev alacağız. Sonra da değerleri yerine koyacağız. Evet, x'e göre türev alarak başlıyorum. X küp y'nin türevi. X küpün türevini alıyorum. üç x kare. Yanına y'yi beklettim. Artı buranın x'e göre türevi iki y kare oldu. iki x'in türevinden iki geldi. Eksi iki x'in x'e göre türevi öndeki sayısı olan iki olacak ve ifadeyi x'e göre türevlemiş olacak. Şimdi x'e göre türevlediğim bu ifadenin üzerinden şimdi y'ye göre türev almaya başlayacağım. İlk ifadenin y'ye göre türevini yazıyorum. üç x kare çarpı bir. Y'nin türevi. Artı buranın y'ye göre türevi dört y gelecek. İçinde y olmayan bir ifadenin türevi de daima sıfır gelecek. Görüntü ikinci mertebeden türevden sonra üç x kare artı dört y'ye ulaştı. Şimdi istediği değerler x için bir, y için iki olacak ve x'e bir, y'ye iki koyarak sonuca gideceğim. birin karesi bir çarpı bir çarpı üç, üç verdi. dört çarpı iki sekiz verdi. Cevabımız Bursa olarak bulunacak. Evet, devam edelim. Şimdi az önce yaptığımızın bir diğer versiyonu. Öncelik y'ye, üzerinden x'e göre türev alıp değerleri yerine oturtmamızı istiyor. Evet, önce y'ye göre türev almaya başlıyoruz. İfadenin y'ye göre türevi. X üzeri üçe dokunma, y küpün türevini al. X küp üç y kare. Artı ikinci ifadenin y'ye göre türevini alıyorum. iki x'e dokunma, y karenin iki y olarak türevini al. İfadeyi y'ye göre türevledim. Şimdi bunun üzerinden x'e göre türev almaya başlıyorum. Bu ifadenin x'e göre türevi için x'li ifadeye türev alıp y'li ifadeye dokunmuyorum. Artı buranın x'e göre türevi için x'li ifadenin türevini alıp y'li ifadeye dokunmuyorum ve görüntüyü bu şekle getirdim. Şimdi dikkatlice x yerine bir, y yerine eksi bir koyarak başlıyorum. X yerine bir, y yerine parantez içinde koyarsanız daha iyi olur. Eksi bir koydum. Y yerine yine eksi bir değerini oturttum. Şimdi başlıyoruz. birin karesi biri verecek. Çarpı üçten üç verecek. Eksi birin yine karesini alıyorum. Dikkatli olun. Eksi birin karesi çift kuvvet olduğu için yine artı bir olacak. Artı bir çarpı üç burasını üç, sonucunu dokuz verecek. Devam ediyorum. Burası iki çarpı ikiden dört yapacak. Y'nin yerine koyduğum eksi bir bu artı dördü çarparsa burası eksi dört verecek ve işlemimizin sonucu beş olarak bulunacak.